Sevgili dostlarımız, değerli izleyicilerimiz, programımıza hoş geldiniz efendim. Dost TV ekranlarına, Dost FM stüdyosuna sizlerle beraber Akla Kapı programında beraberliğimize başlıyoruz. Akıllarımıza yine kapı aralamaya çalışacağız. Çünkü aklımızı doğru kullandığımız zaman ancak biz hayatımızı doğru kullanmış oluyoruz. Elbette aklımızı kullandığımız kadar gönlümüzü de kullanmak adına Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamın kapısını çaldık. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Safa getirdiniz.
Estağfurullah.
Afiyette görünüyorsunuz maşallah.
Allah'a şükür, çok şükür, sağ olun.
Allah daim etsin inşallah.
Şükretmeye çalışıyoruz.
Hocam sizin bu kadar iş başarmanızın arkasında tahmin ediyorum boş işlerle uğraşmamak yatıyor.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Doğru değil mi?
Doğru, zaman yönetimi aslında.
Kaçınıyorsunuzdur bunlarla.
Tabii tabii.
Zaman bulamıyorsunuzdur.
Evet.
Çünkü zamanınızı tam anlamlı şekilde doldurmuşsunuz.
Evet.
Şimdi bugün bunu konuşacağız inşallah.
Evet.
Boş işler. Boş işlerle meşgul olmak bizim kültürümüzde çok şeydir. Hani çok sakındırılan bir şeydir. Peygamber Efendimizin defalarca uyarıları var. Malayani diye bir tabir var.
Evet.
Malayani yani boş ve faydasız işler. Peygamber Efendimizin yine bir duasını hatırlıyorum. Faydasız ilimden sana sığınırım diye. Dolayısıyla yani kendisinden sığınmamız gereken bir şey olarak söyleniyor. Boş işler.
Evet.
Bu boş işlerden bu kadar sakındırıldığımıza göre bunun mutlaka bizim psikolojimiz üzerinde bir etkisi vardır. Ya şöyle bir şey dinledim veya okudum, tam hatırlamıyorum.
Tabii.
Böyle boş ve faydasız işlerle uğraşmak insanı karamsarlığa sevk eder, ümitsizliğe sevk eder diye bir yorum okudum.
Evet.
Ne dersiniz hocam?
Tabii şimdi boş işler şu anda, yani boş işlerden ne anladığımız önemli.
Evet.
Biz boş zaman tabiri yerine şu anda serbest zaman tabirini daha çok kullanıyoruz. Serbest zaman.
Hı hı.
Şimdi boş zaman deyince kişi amaçsız bir zaman gibi oluyor.
Hı hı.
Belli bir zaman disiplinin içerisinden çıkıp tamamen kendi özgür olduğu bir zamanına sahip olması gerekiyor. Yani bu da insanın istediği bir şey, beklediği bir şeydir insanın. Yani doğal bir durumdur o. Fakat bunu boş zaman, amaçsız bir zaman olarak değil de serbest zaman içerisinde olarak onu kendi içerisinde doldurabilmek önemli. Hatta kapitalist sistemler, şu anda kapitalizm bunu boş zamanları tüketim kültürünün malzemesi yapmak için aylak zamanlar teorisi diye teori geliştirdiler.
Hı hı. Aylak zamanlar teorisi.
Aylak zamanlar teorisi. Aylak insanlar teorisi işte.
Ne demekmiş? Hı.
Yani o insanlar çok iyi tüketicidir bunlar.
Hı.
Çok iyi tüketicidir. Tam böyle Kültürel emperyalizmin malzemesidir bunlar.
Yani insanın biraz boş zamana ihtiyacı vardır ki gelip bizden alışveriş etsin.
Alış yapsınlar <laughs> diye yani ve bir şekilde onları tüketimde istedikleri gibi yönlendirmek, kullanmak için insanları, yani eğlence kültürünün bir şeyidir aslında.
Hı.
Yani boş zaman diye abartarak bunu. Yani insanın doğasında aslında her şey yerinde ve dozunda güzeldir. Mesela sen al bir mücevheri çöplüğe koy, güzel durmaz ama yerine koyduğun zaman bittiğinde güzel durur. Bunun gibi yerinde ve makamında güzeldir her şey.
Hı hı.
Onun için boş zamanda bir insanın böyle durumlarda, hatta insan beyni böyle modüler sistemle çalışıyor insan beyni. Mesela bütün gün oturup matematik çözersen bloke olursun.
Hı hı.
Onun için de çocuklara bütün gün eğitimciler vermezler. Bir saat, 2 saat matematik, ondan sonra kimya, ondan sonra fizik. Çünkü matematik çalışırken beynin başka network'ü çalışır. Fizik çalışırken başka, dil çalışırken başka. Böyle olunca beyin yorulmaz.
Hı.
Yorulmaz.
İnşirah suresinde geçiyor ya, boş işlerinden boşaldığın zaman başka bir işe koyul.
Ya koyul. Yani o işte beynin çalışma sistemine, yani nörobiyolojik karşılığı olan bir şeydir o insanın. Yani o boş kalmak yerine böyle durumlarda kişi kategorize edip başka bir işe, geçerek aynı anda çoklu dikkat gelişiyor insanda, böyle olan insanlarda.
Hı hı. Hı.
Aynı zamanda birkaç şeyi birden dikkatini verebiliyor, birkaç işi birden yönetebilir hale geliyor. Bu düşünmeyi başarabilen bir kimse. Mesela bir konu düşünüyor, siyasetle ilgili konuyu diyen bir saat düşünüyor, bir şeyler yazıyor, kapatıyor, ana işine dönüyor. Oturup bütün gün o siyaset düşünmüyor mesela.
Hı hı.
Onun için boşa kalmak aklı geveze yapmaktır.
Hı.
Ne olur? Lüzumsuz konuşur yani. Geveze insan nedir? Hani şey yapar böyle, çeşitli hikayelemeler yapar, yalan yapar, uydurur, kendini şey yapar bir nevi.
Geleni söyler.
Geleni söyler böyle, düşünmeden söyler. Yalan söylediğini bilir.
Hı hı.
İnsanları eğlendirmek için söyler.
Hı hı.
Yalan olduğunu da bilir yani. O abartır, herkes güler. Herkes yalan olduğunu bilir, güler. Ve Anadolu'da bir eğlence sanatıdır yani. Özel bir ismi de vardı yanılmıyorsam bunun.
Hı. Hatırlayamadım.
Var var, öyle bir özel bir ismi de var.
Hı hı.
Yani bu şeydir. Ha, bir eğlence sanatı gibi kullanılabilir. Şimdi boş zamanlar bu nedenle insanın beyninin dinlenmesi için gerekli boş zaman dediğimiz, serbest zaman dediğimiz kategori değiştirme yöntemleri.
Hı hı.
Kategori değiştirirseniz mesela biz bir şey geliyorsunuz, bir konuya çalışıyorsunuz, başka konuya geçebilmek ve yani bizde de mesela klinik Uygulamamızda böyle birçok günde bir sürü sıkıcı hikaye dinliyorsun, problem dinliyorsun, çözüm üretmeye çalışıyorsun, dert dinliyorsun.
Evet.
Yani bir önceki diyelim görüşmedeki kişinin danışanının bilgilerini alıp da ikinci seanstaki kişiyle gibiyken onu düşünürsen ona hiç faydan olmaz. Aklın başka yerde olur. Onu alıp rafa koyacaksın.
Hı hı.
Ondan sonra sadece buna odaklanacaksın. O bitince öbürüne odaklanacaksın. Ders zamanı ders, iş zamanı iş, eğlence zamanı eğlence. Yani her şeyi yerinde ve verimli kullanabilmek bir şeydir.
Hı hı.
Ustalık isteyen bir şey. Yani bir çeşit insanın kendini bilgeleştirmesiyle ilgili. Bu genetik değil, tamamen öğrenilen bir şey bu.
Planlama gerektiriyor. Hı hı.
Bir kişinin.
Hı.
Yani kaynak yönetimi diye geçiyor. Kaynak yönetiminde ne vardır? Kaynak yönetiminde önce kaynağını büyütmek esastır burada. O kaynaktaki kaynağını daha sonra kaynağının girdi kontrolü, çıktı kontrolü yaparsın.
Hı hı.
Ve o kaynağını yönetirsin. Yani önemli olan orada yerinde ve zamanında karar vermek gerekiyor kişinin. Kaynak yönetimindeki esaslar burada da geçerli. Şimdi kişinin zaman yönetiminde de geçerli. Zaman yönetiminin iyi kullanabilmesi için insan bunu bir bütçe yönetimi, yani parasal bütçeyle zamanı yönetmek aynı mantıkla hareket ediyor. O verilen sınırlı bir zaman var kişine.
Hı hı.
Kayıt var. O sınırlı zamanı en verimli nasıl kullanabilirim diye düşünmek.
Evet.
Yani en az fireyle nasıl kullanabilirim? Mesela ustayı usta yapan bir deri ustasını düşün. Yani istesen ortasından kocaman keser, ya malzemenin yarısı fireye çıkar.
Hı.
Ama iyi bu usta ne yapar? Öyle bir parçalar çıkarır ki parçanın parçasından bile eser ortaya çıkarır.
Hı.
Ne olur? Bu verimlilik ilkesidir bu. Yani zamanı verimlilik ilkesine göre kullanmak.
Zamanını doğru yönetmesi, evet, zamanın verimliliği, hayatın verimliliği demek zaten.
Tabii aslında hayatını verimlilik ilkesine göre kullanmak. Onun için boş zaman diye bir şey yoktur aslında. Serbest zaman vardır. İnsan kendini o serbest zamanda başka bir konuyla ilgilenir. Müzikle ilgilenir, sanatla ilgilenir, sporla ilgilenir. Yani belli gene o kişi kendisini yani daha iyiye götürecek bir hale götürür.
Hı hı.
Ve kişi kendisini bunu yaparken kendisine kıyas olarak en çok yapılan kişinin yani zaman yapılarında en çok yaptığı hata kendini başkalarıyla mukayese etmesidir.
Hı.
Filanca böyle yapıyor, ben de yapayım. Filancaya takdir övgü alayım, onay alayım. Bunun için yani dış nedene bağlı kaynak yönetimi. O zaman senin verdiğin zaman kaynağını, Parasal kaynağını yönetirken başkalarının etkisinde kalarak yönettiğin zaman o kaynak amaca uygun, önem ve önceliklere uygun yönetemiyorsun. O zaman önce kendine gelecekte bir hedef koyacaksın. Kendini geçmişle kıyaslayacaksın. Başkalarıyla değil. Geçmişte şunları yaptım, bunların üzerine şunları ilave edeyim diyeceksin.
Hı. Günü gününe eşit olan ziyandadır.
Şunları düzelteyim diyeceksin. Tabii onu kendini geçmişle kıyaslayarak ilerleteceksin. Başkasıyla kıyaslayarak olursa içerisinde kıskançlık giriyor ve aynı zamanda kendini de kötü hissettiriyor insana.
Yetişemediğin oluyor değil mi?
Yetişemediği oluyor, kötü hissediyor. Çünkü 10 kişi yarıştırıyor şu anda kapital sistem. 3 kişi başardın diyor, 7 kişi mutsuz oluyor. Bu yani 7 kişiyi mutsuz eden bir sistem doğru bir sistem değildir.
Hı hı. Evet.
Onun için burada herkesin kazan kazan sistemi mutlu eden bir sistemdir. Herkesi kazandıracak bir sistem oluşması gerekiyor. Yani bu nedenle zamanı verimli kullanabilmek, burada boş zamanları dediğimiz zamanları, onun için Peygamberimiz birisinin yanından geçerken selam vermemiş. Sonra dönerken aynı kişi bir şeylerle böyle yazıp çiziyormuş yere, selam vermiş o zaman. Ya demiş ya, ey Allah'ın Resulü, biraz önce aynı kişi selam vermedi, şimdi verdiniz. Neden demiş? Daha önce hiçbir şey yapmıyordu demiş. Şimdi hiç olmazsa bir şeylerle uğraşıyor demiş.
Hı.
Bak, amaca yönelik bir şey var.
Eylemi önemsiyor.
Eylemiyor. Eylem içinde olmak. Eylem içinde olduğun zaman insan, eylem içinde olan insan da bir şeyler üretmeye başlar. Çünkü insanın yaratılışında insan özgür iradeyle yaratılmış.
Hı hı.
Bak, hayvanın genetik kodlarına baktığımız zaman hayvanın genetik kodlarında yemek, içmek, üremek, barınmak. Bunun için yaşar. 1 milyon sene önce de aynı yaşıyor, şimdi de aynı yaşıyor. Hiç böyle bir gelişip şey olmuyor. Yani tür değişikliği olmuyor. Kendi tür içinde değişme oluyor. O kadar.
Hı hı.
Tür değişikliği olmuyor ama ilerleme yok.
İlerleme yok.
Aynı medeniyet kurmuyor mesela. Bir sosyal öğrenme yok.
Hı hı.
Başkalarından bir şey öğrenme yok. Ama insanın genetik kodu farklı. İnsanın genetik kodunda özgür irade ile ilgili genetik kod var insanda. Yani mesela aklına bir düşünce geliyor, bir his geliyor. Ya onun beynin ön bölgesi diyor ki yap yapma. Uygun uygun değildir. Geçerli geçerli değildir. Faydalı faydalı değildir. Güvenli güvenli değildir diyor, karar veriyor. Yani bir zihinsel jürimiz var bizim bak. Zihinsel jürimiz var. Bu jürimizin bir yargıcı var, biziz. O jürimizin 4 tane de üyesi var. Mesela bir üyesi şeydir. İş adamı üyesi var. Kar zarar analizi yapıyor bu işte. Kar nedir diyor.
Hı hı.
İkinci bir üyesi o işte diyelim bir estetik uzmanı var. Güzel mi değil mi diye yapıyor. Başka bir üyesi var. Şey diyor. Bu gerçek mi değil mi diyor. Mesela ne bu bilim adamı.
Hı.
Onu test ediyor. Başka bir üyesi var. Faydalı mı faydasız mı diyor. Yani doğru mu yanlış mı diyor. Mesela ahlakçı bir üye var.
Ya bu yaptığım şey etik mi değil mi diyor mesela. Bütün bu gelen bilgilerden sonra yargıç beynimizin karar verme mekanizması zihinsel yap yapma diyor. Mesela onların üyelerinden birisi de işte vicdanın iç ses vardır mesela. O ses de karar ver diyor insana. İnsan bu da beynimizde geliştirmekle ilgili, eğitmekle ilgili hatta literatüre girmiş vakalar var. Çok başarılı bir avukat. Kişinin başarılı, 40 yaşında müthiş servet sahibi olmuş. Özel helikopteri var.
Hı hı.
Özel adası var. Müthiş bir zengin. Birdenbire adamda kişilik değişimi yaşanmaya başlıyor. Öğleye kadar yatıyor. Kalabalığın içinde geğiriyor. Affedersiniz.
Hı hı.
Ondan sonra eşiyle ilişki bozuluyor. Boşanıyor. Bu sarhoş, serseri bir tip oluyor o başarılı avukat. Sonra bir şekilde bir MR çekiliyor.
Hı hı.
Bakıyor ki beynin ön bölgesinde mandalin büyüklüğünde tümör var.
Hı.
Literatüre Elliot vakası olarak geçiyor bu. Ve duygusal zekanın keşfine referans olan çalışmalardan birisi bu. Elliot vakası. O Elliot vakasındaki kişiye resim gösteriyorlar. Annesinin resmini, çocukluk resimlerini. Bu annem diyor. Nasıl bir insan? İyi insan diyor. Ama hiçbir duygu ifade etmiyor.
Hı.
Ne sevgi ifade ediyor, ne üzüntü ifade ediyor. Künt. Kaybetmiş. Beynin duygusal karar verme bölgesi harap olmuş kişinin tümörden dolayı.
Hı.
Ameliyat oluyor falan ama işte ancak ilerlemesi durduruluyor hastalığın. Geç kalmış. Mesela erken yakalansa o şey olacaktı.
Çözülebilirdi.
Çözülebilecekti büyümeden. Yani onun için bu aslında ne demek? Öğrenilen bir şey demek bu. Bu bir duygular aslında bizim ahlak dediğimiz şey, vicdan dediğimiz şey bizim genetik değil.
Hı hı.
Sadece genetik olarak olmaya eğilimimiz var. Ama onun içine iyicil veya kötücül doldurup doldurmak tamamen bize ait.
Hı hı.
Ve burada bir hastalık bunu değiştirebiliyor. Gene literatür girmiş Gage vakası var literatürde. Gage vakası bu şeyde bir demir yolu, hani Amerika'daki o 1850'li yıllarda müthiş bir endüstri devriminde demir yolu yapılıyor ya. O demir yolu yapılan bir usta o 30 santimlik 30 santimlik bir demir geliştirmiş.
Hı hı.
Onunla kayaları deliyor, içine dinamit yerleştiriyor demirle. Ondan sonra patlatıyor ve tünel açıyor. Müthiş ustalaşmış birisi.
Hı hı.
Bir gün o şeyi, dinamiti yerleştiriyor demirle, kontrol ediyor. Tam şey yaparken birisi adını söylüyor. Tam o demiri yerleştirip ateşleyeceği zaman adını söylediği zaman başını çeviriyor. O dinamit patlıyor.
Hı.
Patlayınca o demir gözünden giriyor, alnın ön bölgesini parçalayıp çıkıyor.
Oo.
Gage vakası diye geçiyor. Kişinin bir gözü kör oluyor, epilepsisi oluyor. Fakat daha enteresan bir şey oluyor. O kişi daha önce disiplinli, çalışkan, o müthiş bir usta olan bir kimse sokaklarda, yollarda yatan, alkolik, serseri bir tip oluyor.
Hı.
Bunun üzerine beynin ön bölgesindeki hani şuuru yerinde, yiyor, içiyor, her şey yerinde, herkesi tanıyor, hafızası da yerinde.
Hatırlıyor. Hı hı.
Fakat kişiliği değişmiş. O halde kişilikten sorumlu beyin alanı var beynin ön bölgesinde diye ilk 1850'lerde geç vakası diye literatüre giriyor.
Hı.
Ondan sonra bu doğrulanıyor Eliot vakasıyla. Ondan sonra aslında bizim kişilik dediğimiz şey, yani beynimizin ön bölgesi olmasa medeniyet olmazdı. İnsanın insanı yapan beynin ön bölgesi ve o da doğumdan sonra insan prematüre olarak doğuyor. Doğumdan sonra beynin o bölgesi gelişiyor. İnsan öğreniyor. Onun için boş zaman dediğimiz şey aslında bize verilmiş bir hediye. Bak, hediye.
Hı hı.
Bugün bize verilen bir hediye.
Hı hı.
Geçmiş bizim için kazanım, birikim, sermaye.
Hı hı.
Bak, geçmiş sermaye, bugün hediye, gelecekte yatırım. Şimdi boş zaman olan bir insan, bir akıllı bir iş adamı boş zaman olduğu zaman ne yapar? Hedefe yönelik yatırımını harcar ya. İnsan, akıllı bir insan ne yapar? Hedefine yönelik, ya ölüm var, ölümden sonra yatırım yapayım ben der. Boş zaman dediğin şey aylaklık zamanı değildir.
Hı hı.
Boş zaman sadece kategori değiştirerek, sadece yani teknik konu değiştirerek amaca yönelik başka bir yolla gitmektir.
Hı hı.
Yani daha rahatlatan bir teknik geliştirerek gitmek. Ama asıl amacı unutmamak gerekiyor.
Peki şeye katılıyor musunuz hocam? Yani faydasız işlerle zamanını dolduran, o işte verimli kullanımı gerçekleştiremeyen insanda karamsarlık baş gösterir, ümitsizlik baş gösterir tezine katılıyor musunuz?
Tabii. Mesela Aristo'nun talebeleri böyle taşlarla kumar oynuyorlarmış böyle.
Hı hı.
Demiş ki kızmış onlara, oynamayın demiş. Bunlar zararlı şeyler demişler. Yapmayın demiş. Hocam biz küçük oynuyoruz demiş. Ne, niye kızdınız demiş. Demiş ben orada da oyunu para kaydedip kazandığın paraya değil harcadığın zamana kızıyorum demiş.
Hı
Çünkü zaman bizim için vakit nakittir denir ya, nakitten kıymetlidir. Çünkü nakit kaybedersin tekrar kazanırsın ama zamanı kazanamıyorsun. Ömür kısa, yapacak iş çok. Akıllı insan ne yapar? Elindeki krediyi en iyi şekilde kullanır. Elinde bir kredi verilmiş sana. Şu kadar sene ömürlük bir kredin var.
hı.
Akıllı bir insan bu krediyi, bu zamanı en verimli şekilde kullanır. Yani her gün mesela 24 tane altın değerinde zaman verilmiş sana. Her gün sana 24 altın verilse ne yaparsın akıllı bir insan?
Hı hı.
Amaca yönelik kullanır onu. Hayattaki yaşam amacının olması lazım amacı. Onun için biz Üsküdar Yaşam Anlam ve Amaç Ölçeği geliştirdik. Bak, baktık bu konuda literatür yeterli değil. Ama amaç ölçekleri var ama hiç anlam içermeyen amaç ölçekleri var.
Hı hı.
Yani Purpose in Life diye ölçek var. Baktım çok yetersiz. Onun üzerine yenisi yazıp daha geliştirilmiş bir ölçek geliştirdik. Anlam ve amaç ölçekleri orada kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli amaçlar, anlam amacı, ölüm bilinci, bütün bunlarla ilgili sorular sorup kişinin yaşam felsefesini anlamaya çalıştık.
Ve yani yaşam felsefesi doğruysa insan zamanını iyi yönetir. Onun için amacın doğru olacak, yaşam felsefesin doğru olacak. Ne olur sen o zaman her dakikanı bir altın gibi değerli bir şekilde kullanabilirsin. Onun için boş zamanları böyle aylak zamanlar olarak gördüğün zaman verimlilik ilkesine uymaz.
Hı hı.
Peki ruh sağlığına nasıl gelir?
Evet.
Ruh sağlığına gerçekten insan bir kere şeyi kaybetmenin, hani o verilen zamanı kaybetmenin dezavantajı dışında insan boş zamandaki 10 saniye boş zaman geçmez. Geçmez. Of pofla geçer. Kendini oyalıyor. Yani bu şu anda tabii eğlence sektörü ciddi bir büyük bir dünyadaki şu en büyük sektör haline geldi şu anda. Yani filmlerle, eğlencelerle, yani özel stüdyolarla müthiş bir dünyada eğlence sektörü oluştu.
Hı hı.
İnsanlara bu eğlence sektörünün böyle aylaklığın öğretilmesinin insanlara şu anda bunun zararlarını önümüzdeki yıllarda daha çok göreceğiz. İnsanlara birinci verdiği zarar tembelliğe sebep oldu insanlarda. Tembellik. Çünkü insan kendisine bir amaç edinmezse doğal haline bıraktığında tembelliğe yatkındır insan.
Hı hı.
Zordan kaçar insan. Kolaya yönelir insan. Tembel, yani bir insana bir amaç vermezsen, sabah kalkınca amacı yoksa bir insanın, o insan öğleye kadar yatar.
Hı hı. Evet.
Onun için benim oğlum öğleye kadar yatıyor, bıktık diye şikayete gelen annelere de diyoruz ki ya senin sabah kalkınca bir amacın olmasa sen de yatarsın. O zaman buna amaç vereceğiz diyoruz. Günü planlama, geleceği planlama öyle çalışıyoruz çocuklara. Yani bunu yapabilirse kişi ne oldu?
Hı hı.
Günü planlıyor, geleceği planlıyor ve o planlamaya göre ben şu anda rahat yatağından kalkmam için bir gerekçem olması lazım benim.
Evet.
Hayatta bu emek verip yorulmak için bir gerekçem olmam lazım.
Ateşleyici.
Ateşleyici. Hatta şeylerde geçtiğimiz yıllarda galiba pankart açmış gençler, bizden önceki Z kuşağı gençler protesto ediyorlar X, Y kuşağını, Y kuşağını. Bize hayatta uğrunda yaşanacak bir amaç vermediniz diye.
Yaşamaya değer. Hı.
Pankart açmışlar.
Evet.
Yani amaç öğretmediniz bize diye.
Hı hı.
Yani öğretmedilerse siz bulun amacı.
Kendileri bulsalarmış onlar da.
Tabii. Yani o da tabii bir şey protesto yani. O da kolaycılığa öyle alışmışlar ki onu bile başkasından bekliyorlar.
Siz vermediniz diyorlar.
Yani bekliyorlar. Yani insanı tembelleştirir bak yaptığı şey.
Evet.
Tembelleştiği zaman insan mutlu olamaz, mutsuz olur. Vakit nasıl geçsin diye of şeşbeş oynamak ister.
Sıkılır.
Tavla oynamak ister.
Hı hı.
Onun için tavla konusunda çok ustadırlar şeyler, aylak şeyler. Mesela çok müthiş tavla oynarlar.
Hı
O taşları her seferinde ne yapıyorlarsa hep düşeş yaparlar mesela.
Kahvede zaman öldüren çok insanımız var maalesef.
Ya çok işte yani yazık yani. Onlar zaman ve enerji kaybıdır.
Evet.
Yani bu toplumları geri bırakan şey budur.
Hı hı.
Hatta böyle bir Orta Asya'da bir şey oluyor. Bir düşman geliyor, bir köyü basacak. İyice yaklaşmış. Fakat hiç asker, silah, hiçbir şey yok. Köyün bilgesine gidiyorlar. Diyorlar ki düşman geldi bizi mahvedecek. Ne yapalım diyorlar. Okul açın diyor. Kızıyorlar. Ya düşman burnumuzun dibine kadar geldi. Artık okul açılmanın ne faydası olacak diyorlar. Diyor yok şu anda yapacak bir şeyiniz yok. Hiç olmazsa bir dahaki sefere kendinizi bir dahaki bir düşman geleceği zaman hazırlıklı olursunuz diyor.
Hı.
Bu eğitim işte. Eğitim, kendini eğitebilen bir insan yani sonrasını düşünüyor.
Sonrayı düşünüyor.
Orta uzun vadeli düşünen insan.
Evet.
Bir güzel bir Çin atasözü var bak. Kısa vadeli ürün istiyorsanız, bir senelik ürün istiyorsanız buğday ekin. 10 senelik ürün istiyorsanız ağaç dikin. Ama 100 senelik ürün istiyorsanız insan yetiştirin diyor. Çin atasözü.
Evet.
Yani düşün ne beklediğin ürüne bağlı. Hayatta ne bekliyorsun sen ona göre insan yetiştireceksin. Ona göre yapacaksınız. Yani bu nedenle bizim hayattaki zaman yönetimimizdeki boş zamanları değil, serbest zaman diyelim ona. Hiç boş demeyelim. Çünkü serbest zamanları yönetebilmek de o konuya biraz kafa yormakla ilgili diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Hocam devam edeceğiz inşallah sohbete. Özellikle şeyi merak ediyorum. Yani neler o işte faydasız işler kapsamında değerlendirilir? Çünkü bu konuda kendimizi kandırdığımız çok şey var. Bunu inşallah konuşmaya devam edelim. Bir aradan sonra müsaadenizle.
Boş zamanın yaptığı iki tane daha hastalık var, onu söyleyeceğim.
Ondan sonra o zaman geçelim.
Tamam.
Peki. Sevgili dostlarımız kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra hemen buradayız inşallah.